Arkadaşlar merhabalar. Ekin Egeli ben. Bugün ARLI Finans'a konuk oldum. Furkan Bey burada, ARLI Finans yöneticilerinden.
Evet.
Ee, bugün kendisiyle sohbet edeceğiz. Biraz borsayı konuşacağız, gidişatı konuşacağız ve en önemlisi e, geçmiş gitti ama gelecek güzel bir yıl bizi bekliyor. Ama neler bekliyor?
Mu acaba?
Neler bekliyor?
Mu acaba?
<laughs>
Öncelikle hoş geldin Ekin. Burası borsa temsilcisi olarak yapmış olduğun işler takdire şayan. ARLI Finans'a konuk oldun bugün. Teşekkür ediyoruz. Şeref verdin. iki bin yirmi beş yılı yatırımcılar açısından oldukça zorlu bir yıldı Ekin. Ee, bunun başlıca sebepleri yüksek faiz, yüksek faizin yanı sıra düşme eğiliminde olan enflasyon, maalesef yaşadığımız siyasi belirsizlikler, Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşları ve diğer mücbir sebeplerden kaynaklı enflasyon ve faiz düşme eğilimindeyken yaşanan bu olaylar tekrardan faizlerin ve enflasyonun sürekli artmasına, o faiz indirim döngüsünün sekteye uğramasına yol açtı. Bu da çoğu yatırımcıda, hele hele pandemiden sonra piyasaya giren yatırımcılarda oldukça zorlu bir portföy yönetim sürecinin içerisinde yer almalarına sebep oldu. Peki bundan sonra ne olacak? Siyasi belirsizlikler bitti mi? Açıklanan son Kasım ayı aylık enflasyonu beklentinin altında geldi.
Evet, güzel geldi.
Öncü veriler de güzel geliyor Aralık ayı için. Yani on bir Aralık faiz indirimi herhalde yüz veya yüz elli baz puan bir faiz indirimi bizleri bekliyor.
Evet.
Peki bu portföylere nasıl yansır? iki bin yirmi altı yılı gene belirsizliklerin ışığında bir yıl mı olacak? Borsanın altın yılı mı olacak? Senin öngörülerini, sonrasında kendi fikirlerimi belirtmek isterim. Senin tahminin iki bin yirmi beş yılı nasıldı? iki bin yirmi altı yılında neler bekliyor piyasa ve yatırımcılar? Nelere yönelmeli?
Evet, evet. Gündem gündem karışıktı tabii. iki bin yirmi beş yılında savaş odaklı bir yıl olduğu için Aselsan güzel hareket yaptı.
Hı hı.
Onun dışında diğer bütün hisseler onu izledi.
Mükemmeldi. Doğru.
Ee, sonra şimdi gelecek faiz döngüsüyle birlikte, faiz indirimi döngüsüyle birlikte bankalar harekete başladı.
Hı hı.
Burada endeksten ziyade bankacılık endeksini çok önemsiyorum. Ee, kırılımı, evet, o herkesin gözü orada.
Kırılımı takip ediyorsun muhtemelen X-Bank endeksinde. Herkesin gözü orada, özellikle teknikçilerin.
Çünkü dar bir bant arasına sıkıştık ve hareket edemiyoruz.
Evet, doğru.
Artık bir şeyler bekliyoruz ki olsun. Kasım dedik, e, aralığa geldik, olmadı Ocak başı.
<laughs>
<laughs> Yani Hani konu oraya.
Ama güzel günler yakın mı?
<laughs>
Bence yakın. Ama benim kendi görüşümü ifade edeyim. Sene sonu zamlar, artan operasyonel giderler maalesef çoğu şirkette gelire yansımıyor. Dolayısıyla sene sonu gelecek bu zamlar, artacak olan kiralar, operasyonel giderler bir miktar daha enflasyonda baskı unsuru oluşturacaktır. Bu da ne demek? Ocak veya Şubat'ta Merkez Bankası'nın bir sonraki faiz kararı ne zaman bilmiyorum. Ama baskı altında bir karar olacağı için karar ve karar metni çok önemli. Bundan dolayı endekste hala patinaj çekecek çok fazla hisse var. Fakat pozitif ayrışacak, sektörünün en ucuz F K'sına sahip, her zaman söylediğimiz ARLI Finans mottosu, borcu düşük, kasasında parası olan, niş, katma değerli stratejik ürün üreten ve karlılığa yansıtmakta sıkıntı çıkartmayan şirketler çok çok güzel trendler başlatacaktır. Ki başladığını da öngörüyorum ben. Bunları yakından analiz ediyoruz. Sosyal medyamızda sen de ben de e, en azından teknik temel takas analizlerini paylaşıyoruz. İnşallah bundan sonra trendler de analizlerimizi destekler. Ee, öne çıkacak sektörlerde neler bekliyorsun iki bin yirmi altı yılında? Var mı aklına gelen ilk bankacılık dışında şu sektör diyebileceğin?
Bankacılık dışında beraberinde holdingi de getirir.
Hı hı.
Yatırım ortaklığı, holdingler, ondan sonra gayrimenkuller.
Hı hı.
Bunlar hareketlenecektir. Gıda ile ilgili bir öngörüm var.
Gıda.
Ee, evet, özellikle su hisselerinin e, pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Gıda yine aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, onun dışında yeni yıldan umutluyum ama iki bin yirmi beş e, yatırımcının öyle bir üstünden geçti ki yani hani
<laughs> Doğru portföy yönetimi yapamayanlar oyun dışı kaldı bence iki bin yirmi beşte.
gerçekten öyle oldu. Çok fazla hikaye duyuyorum bununla ilgili.
Hı hı.
Üzülüyorum da. Parayı doğru yönetmek, doğru zamanda kullanmak gerçekten önemli.
Kesinlikle.
Ee, sadece e, teknik bileyim, takas bileyim bunlar da yetmiyor artık şu anki duruma göre.
Doğru. Doğru.
Biraz globali takip etmekte fayda var.
Özellikle reel getirilerle kıyasladığımızda altın sene başından bu yana yanılmıyorsam yüzde altmışlara varan bir rally yaptı. Gümüş yüzde yüze yaklaştı.
Doğru.
Bileşik faiz yüzde altmış altmış beş civarlarında. Borsanın getirisine baktığımızda gelişmekte olan ülkeler minimum yüzde otuz yüzde kırk dolar bazında rally yaptılar. Maalesef dolar bazında bu ralliye henüz eşlik edemedik. Ama iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinden sonra ben aradaki makas farkının kapanacağını düşünüyorum. Şayet her şey yolunda giderse, yeni bir siyasi belirsizlik yaşamazsak, globaldeki belirsizliklerin çok fazla da olumsuz etkilemeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii burada faiz indirim döngüsünün arka arkaya iki üç defa sekteye uğramadan geleceğine inanırsa piyasa, çimento, inşaat, söylemiş olduğun gibi banka ve holding hisseleri oldukça ucuz.
Evet.
Tabii burada sadece sektörü bilmek yetmiyor. Sektörün en uygun hissesini, sektörün yatırımları, kapasite artışı, kar patlaması yaşayacak şirketlerini tespit edebilmek çok önemli Ekin. İnşallah iki bin yirmi altı yılında doğru portföylerle güzel bir seneyi E, güzel bir senenin içine girmiş oluruz. E, ama sana son bir soru soracağım kapanıştan önce.
Sor bakalım.
Tek kelimeyle demeyeyim de tek cümleyle veya bir iki cümleyle iki bin yirmi beş yılı yatırımcılar açısından nasıl geçti?
Hüsran.
Hüsran. Tek kelime hüsran.
<laughs> Yıkım.
<laughs> Yıkım.
<laughs> Fecaat.
Fecaat. Maalesef öyle.
<laughs> Maalesef öyleydi.
Gerçekten.
Yurtta,
İçinde fırsatlar da vardı ama. Tera grubu hisseleri, işte bir takım grup hisseleri.
evet. Güzel ayrıştılar. Evet, gü- biraz güç savaşı da oldu.
Hı hı. Oldu.
Ben daha güçlüyüm, ben daha güçlüyüm.
Doğru.
İşte hangi güçlünün trenine bindiysen oradan öyle devam etti.
Doğru. Ve devam ediyor o güç savaşları benim gördüğüm.
Evet, şimdi e, tabii bakanın da bir açıklaması oldu fonlarla ilgili. O sonra bir satış geldi, acaba mı dendi ama şu anda gayet duruldu piyasa ve bu şekilde de devam edeceğini öngörüyorum.
Doğru. Doğru.
Yani fonlarda hala iş var gibi gözüküyor.
Bence de aynı aynı düşünceye sahibim.
Evet.
Özellikle fon regülasyonları tamamlandıktan sonra oradaki yaptırımlar uygulanacaksa cezai işlemleri fonlar gördükten sonra bir takım fon hisseleri de gaza basacaktır diye düşünüyorum.
Ya o cezaları da şimdi e, şimdi ceza okuyoruz mesela, işte bültende cezalar geliyor. Bize büyük geliyor bu cezalar. İşte yatırımcıya büyük geliyor. Şimdi bu adamın kazancına göre o cezalar biraz böyle devede kulak kalıyor yani.
Devede kulak kalıyor gibi ha?
O yüzden işimize bakalım.
<laughs> Doğrudur. Doğrudur.
<laughs> İşimize bakalım, ilerleyelim yani.
Doğru.
Onun başka şeyi yok.
Doğru. Biz kendi trendlerimize bakalım.
Evet.
İnşallah güzel hisseler yakalayacağımız bir yıl olur.
Aa, ondan ondan eminim Furkancığım.
İnşallah.
Yaptıkların yapacaklarının garantisi.
İnşallah diyelim. Biliyorsun bu piyasada her zaman söylemiş olduğum tek bir söz var. Yani piyasa herkesten büyük. Büyük konuşanı da yutar.
<laughs> Öyle.
O yüzden büyük konuşmadan, ayakları yere sağlam basan, güzel trendler yakalayacağımız, doğru hisseleri doğru zamanda alacağımız inşallah güzel bir piyasa görürüz diyelim.
Evet, evet, o çok önemli. Ben kapanışı şöyle yapmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılının e, bence en güzel hediyesi, hani bu kadar sıkıntılar içinde ARLI Finans oldu. Çünkü muhteşem bir ekip var. Çok fazla emek veriliyor. Dolayısıyla o emeğin de karşılığını alıyorlar. Bunu zaten canlı canlı yayınlıyorlar. Hani bunu da yapan yoktu.
Bir diğer sözümüze geçelim. Tek yiyen tek ölür. Hep birlikte.
Evet,
İnşallah senin de çıkışından dolayı tebrik ediyoruz. Özellikle YouTube tarafında çok güzel atılımların var.
evet.
Devamı da gelecektir.
Teşekkür ederim.
Hiç şüphem yok. Dediğim gibi hem trend açısından hem takipçiler açısından, herkes açısından win to win, kazan kazan olacağı <laughs> İnşallah diyelim.
O zaman, o zaman, o zaman iki bin yirmi altı bizim yılımız diyor muyuz? Hadi bakalım.